Herhalde Fenerbahçe taraftarının en içine sinen galibiyetlerden biri oldu ve son dönemde de takımda taşların biraz daha oturduğu gözüküyor. Sence bu taşların oturması ve takımdaki gelişimin temel sebepleri neler?
Kendimi tekrar ettiğim için çok özür dilerim ama Fenerbahçe'nin ana sorunu hep buydu ve bu soruna bir çözüm üretildi. Fenerbahçe ön alanda bassa da geride beklese de takımdaki herkes birbirine yakın oynamaya başladı. Hani takım boyu diye anlattık ya sürekli. Fenerbahçe'de öndeki oyuncular pres yaparken arkadaki oyuncular savunmada kalıyordu. Yok bir süredir. Bu çok önemli. Dün Dzeko, Nesyri mesela gittiler öndeki baskıya. Tadic burada çok iyi bir alan paylaşımı oldu. Fred Szymanski. Szymanski olduğunda Fred de çok daha alanı rahat kullanmaya başladı. Çünkü Szymanski Amrabat'a göre Fred'e daha dar bir alanda hareket etmesine sebebiyet veriyor. Çünkü her yere yetişiyor. Ve savunmaya en önemli katkı Skriniar'ın olması bütün hattı ileri çekiyor ve Fenerbahçe alanı direkt olarak daraltıyor. Yani forvetlerine yakın bir stoper üçlüsü diziyor. Bu çok önemli. Çünkü böyle olduğunda, alanı daralttığında sen rakip takımların rahat pas yapmasına imkan verecek alanları rakibine bırakmamış oluyorsun. Aynı zamanda kenarlardan atletizmlerini sergileme fırsatı arayan kenar oyuncuları için de o kulvarları ya stoperinle, kademeye giren stoperinle ya da zaten ona yakın olan kanat bek oyuncunla dolduruyorsun.